Arkadaşlar merhabalar. Kod Fatima on üç araştırma ve çalışma projemizin kapsamında olan Nuh Aleyhisselam'ın gemisiyle ilgili yapmış olduğum videodan çok güzel dönütler aldım. Ee, arkadaşlarımızdan bazıları bazı konuları merak etmişler. Ee, mesela e, geminin hangi, nerede, hangi alanda yapıldığı, ondan sonra e, geminin dağın içerisine nasıl girdiği, gemi karaya oturduktan sonra insanların nereye gittiği konusunda e, merak ediyoruz demişler. Bundan dolayı bu kısa videoyu yapmaya e, uygun gördüm. Öncelikle e, gemi, daha öncesinden de söylediğim gibi kralın bilgisi dahilinde onun tahsis ettiği sarayın açık bir bahçesi diyeyim, o alanda inşa edilmiş. E, gemi inşasından sonra e, Güney Kutbu'nda inşa edildiğini söylemiştim. E, bu tufan, tufanla da ilgili e, yeri gelmişken bir örnek vereyim. Yani açıklama yapayım. Tufan bölgesel arkadaşlar. Tüm yeryüzünde olmamış. Bölgesel olarak olmuş. Onun da bilgisini vereyim. İkincisi, e, gemi e, tufandan sonra sular e, e, seviyesi düşmeye başladığında hangi dağ olduğu bilinmiyor. O dağın içerisine bir mağara olduğunu düşünün. Sular indiği zaman mağaranın kapı seviyesine geldiğinde zaten teknolojik bir gemi e, içeri girmiş. İçeri girmiş gemi. Tabii kontrollü olarak girmiş. Ee, ondan sonra merak ettiklerinizden biri de insanlar ne yapmış? Nereye gitmiş insanlar? Ee, insanlar arkadaşlar beş gruba ayrılmış. Dikkat! beş. beş vakit namaz. beş. beş gruba ayrılıyorlar ve farklı yönlere gidiyorlar. Her grup üç yüz altmış derece düşünün. üç yüz altmış derece farklı yönlere gidiyorlar. Hiç arkalarına asla bakmıyorlar. Ondan sonra zaten e, işte ne olmuştur? Gittikleri bölgelerde insanlarla tanışmışlardır. E, işte evlilikler yapmışlardır. Çoğalma da o şekilde olmuştur. Hatta çoğalmayı da merak etmiş, etmişsiniz. Bu arada e, bir ekstra bilgi daha vereyim. Türklerle alakalı bilgi. Nuh Aleyhisselam döneminde e, gemiye bin yüz yirmi bir kişi bindi demiştim değil mi? E, bunların içerisinde Türkler de var arkadaşlar. Ama Türklerin adeti çok az. Yani şöyle söyleyeyim örnek olsun diye bin yüz yirmi bir ise yirmi bir tane Türk olduğunu düşünün.
O şekilde e, bu ekstra da ekstra bilgiyi de vermiş olayım. E, Allah'a emanet olun. E, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.